Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu sohbetimizde ahiret gününde arşın altında gölgelenecek yedi sınıf insanı, yedi bahtiyar insanı konuşacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Cenab-ı Allah yedi insanı arşının gölgesinde barındıracaktır. Adil devlet başkanı, Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı Müslüman, birbirini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan, güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit, sağ elinin verdiğini sol elinin bilemeyeceği kadar gizli sadaka veren kimse ve tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi. Kardeşlerim, yedi mutlu kişiyi ya da yedi güzel sınıfı tanıtan hadis-i şerifte öncelikle üzerinde durulması gerekli bir iki ifade bulunmaktadır. Bunlardan birisi zillullah, Allah'ın gölgesi ifadesidir. Allahu Teala'nın gölgesi olamayacağına göre bundan maksat ya Kabe'ye Beytullah, Allah'ın evi denilmesi gibi bir şereflendirme veya Cenab-ı Allah'ın sağlayacağı bir güvenliktir. Nitekim hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde açıkça Allah onları arşının gölgesinde barındıracaktır buyurulmuştur. Bütün bu ifadelerle Allah'ın o kullarını ahiretteki sıkıntılardan rahmetiyle koruyacağı anlatılmaktadır. Öte yandan arşın gölgesinde barınacak insanlar sadece bu yedi sınıftan ibaret değildir elbette. Zira başka hadislerde önemli niteliklere sahip bazı kişiler daha sayılmıştır. Bu hadiste yedi kimsenin zikredilmiş olması, diğer rivayetlerde zikredilen bahtiyarları bu mutluluktan asla mahrum bırakmaz.
Yedi sınıf insanı ayrı ayrı tanıtmadan önce söylemeliyiz ki, ahirette Allah'ın himayesine kavuşacakları bildirilen insanların vasıflarına şöyle bir göz atılınca, her birinin büyük güçlükleri göğüslemiş, hemen hemen aynı seviyede zoru başarmış kimseler oldukları, hepsinin birçok dahili ve harici manilere rağmen soylu bir mücadele vermiş oldukları anlaşılmaktadır. Yani hepsinin ortak özelliği kullukta sevgiye dayalı kahramanlıklarıdır. Ödülleri de ona göredir. Kıyametin o dehşetli ortamında ilahi koruma altında olmak. Şimdi hadisimizin haber verdiği yedi güzel insanı tek tek kısaca tanıyalım. Adil devlet başkanı. Müslümanların yönetimini üstlenmiş kişi demektir. Müslümanlar dünyada onun himayesinde, bir başka ifadeyle gölgesinde bulunmuşlardır. Bu sebeple böyle bir yöneticinin ahirette göreceği karşılık da yaptığına uygun olarak ilahi koruma altında olmaktır. Adil devlet başkanı diğerlerinden üstün olduğu için birinci sırada zikredilmiştir. Çünkü devlet başkanının himayesi onların hepsini içine alır. Allah'a kulluk içinde serpilip büyüyen genç. Gençlik yıllarında Kur'an ahlakı ve Muhammedi ahlaka sahip olan genç, nefsini Allah'ın emirlerine muhalefetten korumuş, heva ve heveslerin, şehevi duyguların, gemlenmesi güç arzuların etkisine karşı koyup kulluğa sarılmıştır. Bu ondaki derin Allah saygısının delilidir. Zira Allah'ın emirlerine sarılıp günahlardan kaçınmak büyük bir fazilettir. Hele bu gençlik yıllarında gerçekleştirilmişse her türlü takdirin üstündedir. Kalbi mescitlere sevgi ile bağlı Müslüman. Kalbi sanki mescide asılmış kandil gibi sürekli mescitle ilgili olan, mescitlere devamda kusur etmeyen, Allah'ın evi demek olan mescitleri ve oralarda bulunmayı seven kişi, mescitlerle ilgilenmek suretiyle Rabbine olan sevgisinde devamlılığını göstermiş demektir. Bunun karşılığı olarak da ahirette arşın gölgesinde barındırılacaktır. Birbirlerini Allah için sevip buluşmaları ve ayrılmaları Allah için olan iki insan.
Allah rızası için birbirlerini seven, bir araya gelmeleri Allah için, şayet ayrılacaklarsa ayrılıkları yine Allah için olan, her halükarda Allah için duydukları sevgiyi muhafaza eden iki insan, sanki bir anlamda yek diğerini Allah'ın emirlerine muhalefetten korumaktadır. Zira mümin müminin aynasıdır. Onların bu birbirlerini Allah için sevmeleri ve dostluklarını bu çizgide birbirlerine yardımcı olarak geçirmeleri, ahirette her ikisinin birden ilahi koruma altına alınmaları ile ödüllendirilecektir. O halde sevgimize ve sevdiklerimize bu açıdan iyice dikkat etmeliyiz. Güzel ve mevki sahibi bir kadının gayrimeşru davetine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit. Böylesine bir davete içinden veya açıkça ben Allah'ın emrine muhalefet etmekten veya onun azabından ve gazabından korkarım diyerek yaklaşmayan, Hazreti Yusufça nefsini koruyan kişi gerçekten büyük bir yiğitlik göstermiştir. Allah'tan korkan kurtulmuştur müjdesi gereği onun bu ödülü ahiretteki sıkıntılardan kurtulmaktır. Bu husus her türlü gayrimeşru kadın erkek ilişkilerinin kitle iletişim ve haberleşme vasıtalarıyla yaygınlaştırılmaya çalışıldığı günümüzde çok daha büyük önem arz etmektedir. Sağ elinin verdiğini sol elinin bilemeyeceği kadar gizli sadaka veren kimse. Allah için verdiği sadaka ve yaptığı iyilikleri mümkün olduğunca gizli yapan, gösteriş ve riyadan uzak kalmaya çalışan kimse, Allah'ın rızasını her şeyin üstünde tutmuş demektir. Bunun karşılığı da ahirette ilahi korumaya mazhar kılınmak suretiyle o kişinin faziletinin açığa çıkarılmasıdır. Bu gıpta edilecek bir durumdur elbette. Ve tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi. İnsanlardan ve gözlerden uzak, kimsenin bulunmadığı ortamlarda Allah'ı anarak gözlerinden sevgi yaşları dökülen kimse, çoğu insanın başaramadığı bir kulluk çizgisini yakalamış demektir. Onun bu samimi ve gizli kulluğunun karşılığı da mahşer yerinde ilahi koruma altına alınmak suretiyle herkesin gözü önünde ödüllendirilmesidir. Böyle bir ödüllendirmeyi kim istemez ki? Yüce Rabbimiz bu yedi sınıf insanın içerisinde olmayı cümlemize nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.